İsmail Baki.
Dün buluşacaktık da yani bir aksilik oldu herhalde.
Biliyorum biliyorum, çok özür dilerim. Dün buluşamadık çünkü kuzenimin kızının düğünü vardı. Bütün aile böyle telaş içerisinde o düğüne gittik.
Ha.
O yüzden buluşamadık. Zaten bir sürü şey yaşadık böyle.
Anladım.
Öf, sorma yani.
Anladım. Ya normal tabii düğün olunca stres oluyor falan.
Ya her şey hazır, evden çıktık.
Yani evet.
Bileziğimi evde unutmuşum. Arabada fark ettim. Hayda geriye dön. Konvoy düşünebiliyor musun? O bilezik olmasa yani kendimi o kadar eksik hissettim, anlatamam yani.
Yalnız ona bilerzik demezsen
Takılarım var, gelinin şeyi var ama bileziğimin olmaması. Ben böyle şeylere çok inanıyorum çünkü çok uğurlu bileziğim. O yüzden de...
bilezik diyeceksin ona.
Efendim?
Bilezik diyeceksin yani bilerzik.
Bilezik yani. Gerçi küçük bir şey. Kadın takısı yani. Olması...
Bilerzik değil, bilezik diyeceksin lan. Nereden çıkartıyorsunuz lan bilerziği?
Hayır ya.
Neden bilerzik diyorsun?
Kredi Aa, manyak mıdır nedir?
Neden? Ulan niye diyorsun? Bir tane kıssasım vardı benim lan. Düzgün konuşun lan. Düzgün konuşun lan. Bir tane lan yalnız kaldım yine. Nereye gittin sen? Lan! Golden Rose Altepe 81. Defol!
İsmail Baki.